Evet arkadaşlar, Renault Fluance Megan3 göstergemiz. Gördüğünüz gibi kısımlarda piksel kayıpları var. Şurada çalışmayan ledlerimiz mevcut. Gördüğünüz gibi rakamlar eksik gösteriyor. Şimdi bunun tamirini yapacağız. Buradaki piksel hatalarımız ve led değişimlerini gerçekleştireceğiz. Sonrasında testini yapınca tekrar videoyla göstereceğiz olmuş halini. Evet arkadaşlar, tamirimizi bitirdik. Piksel tamirini ve yanmayan ledlerin değişimini yaptık. Burada daha önceki videoda gördüğünüz piksel hataları vardı. Rakamlar tam çıkmıyordu. Onu hallettik. Çalışmayan ledlerimiz vardı. İki tane. Onları yaptık. Şu an pikseller gayet normal. Her şey dört dörtlük çalışır vaziyette. Müşterimize de hayırlı olsun diyoruz. Bu tip arızalarda kesin çözüm diyoruz Gösterge Tamirhanesi olarak. İyi günler.